Arnavutköy Bolluca Mahallesi'nde yaşanan selin boyutu gündüz havadan çekilen görüntülerle gözler önüne serildi. İstanbul'da dün akşam sağanak yağışın ardından meydana gelen selde iki kişi hayatını kaybetmiş, Arnavutköy'ün Bolluca Mahallesi'ni de sel suları basmıştı. Günün aydınlanmasıyla selin yol açtığı tahribat ortaya çıktı. Yapımı devam eden millet bahçesinde sel nedeniyle banklar yan dönerken sera alanlarına da su bastığı görüldü. Alibeyköy Deresi'nin taşması sonucu sürüklenen bazı malzemelerin ise köprüye takıldığı görüldü. Görüntülerde su basan sera ve şantiye alanları kameraya yansırken ayrıca yürüyüş yolunun bir kısmının çamurla kaplandığı, ekiplerin çalışmasının devam ettiği görüldü.
Ben e, Özdemir Oto Aksesuar Murat Özdemir.
Aha, neler oldu abi dün akşam Arnavutköy'de?
Abi dün giderler e, haliyle yağış biraz yoğun olduğu için e, giderler her tarafta, yollarda dahi giderler tıkandı. Dükkanlarımız berber olsun, pastane olsun, <laughs> bizim aksesuar dükkanı olsun komple mil ve çamurlarla doldu.
Ne yaptınız siz gece boyu herhalde dükkanı boşalttınız?
Gece boyu aşağı yukarı diyeyim ki yağmur kestikten sonra gece on ikiye bire kadar belki de daha geçti. E, mecburen dükkanlarımızı temizlemek zorunda kaldık, tahliye ettik.
Evet. Gün, gün aydınlanınca şiddeti ortaya çıktı abi daha.
Evet, evet, evet. Yani altyapıda baya bir sıkıntı var.